Öğrenciler YGS sınavına belediyenin eğitim merkezi KARGEM'de hazırlanıyor. Yaklaşık 2000 gencin bu sayede eğitim öğretim başarısı da yükseliyor.
Hatırlayan var mı? Son iki basamak. Son iki basamak.
Karşıyakalı öğrenciler KARGEM'le hem okul başarılarını arttırıyor hem de yoğun ders programıyla lise ve üniversite sınavlarına hazırlanıyor. 13 Mart'ta YGS'ye girecek 300 genç için üniversite gezileri de düzenleniyor. Karşıyaka Belediyesi Gençlik Eğitim Merkezi, ilçe sınırları içinde ikamet eden ve ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına tamamen ücretsiz olarak hizmet sunuyor. 2000 öğrenci eğitim hizmetlerinin yanı sıra tiyatro, bağlama, halk oyunları kursundan da faydalanıyor. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Gençlik Eğitim Merkezimizde bu öğretim yılında öğrenci sayımızı iki katına çıkardık. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar yüzlerce çocuğumuza hizmet veriyor, eğitimin yanı sıra sosyal etkinliklerle kişisel gelişimlerine de destek oluyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde düşünen, sorgulayan, vizyonlu, ahlaklı ve bilinçli nesiller yetiştirilmesine katkı sağlamak için tüm imkanlarımızla çalışıyoruz. Bu hizmetler karşısında tek beklentimiz ise evlatlarımızın başarısı. Geçtiğimiz yıl onlarca çocuğumuzu Türkiye'nin en seçkin üniversitelerine yollamanın gururunu yaşadık dedi.
Bir mesaj verdi.
İzmir'in Urla Belediyesi